Herkese selamlar, merhabalar sayın. Herkese selamlar, merhabalar sayın izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Bedri ile birlikte sıralı oynuyoruz. <laughs> Ne yaşıyor ya? Neyse, bugün sıralı gireceğiz Bedri ile. Neyse Bedri ile işte öyle sıralı girelim dedik bir hava zaten bugün de güneşli, yapacak bir şey yok. Dedim bir girelim biz. Bu arada klanımız 8 seviye oldu. O 2 kişilik yer açıldı. Gelmek isteyen varsa gelsin. Bir dakika, çayımdan bir yudum alayım. Özür tamam. Neyse, biz videoya geçelim.
Oğlum da odun var ya.
Ekrana yağmur. Ne?
Ağzından odun çıkıyor ikide bir.
He tamam, dur vereyim. Ben ya orman ya da bakayım altına giderim ya da. Orta var ya, hiç istemiyorum. Dolaşım ve orta imkansız. Orman ver. Gel değişelim.
Hayır.
Tamam.
Orman mı aldın sen?
Evet. Bedri, orada göndere bassana bir.
Ne?
Bas bir göndere.
Hayır.
Neyse. Bra. Arkadaşlar, geçen maç ban yedim. 23 maç kaldı. Sohbete geri dönmeme. Büyük başarı elde ettim. Dön dön he. Ben şimdi ormana ne alacağım ona bakalım. Gel şöyle orman. Şimdi ben ne alsam?
Aa, ben ne yasaklayayım?
Ben şimdi arkadaşlar
Nana yasaklayayım.
Yasakla işte bir şeyler. Ben şimdi ne alsam ki, ben ormanda az var. Ne alayım? Sen ne alacaksın?
Aslında o değişebiliriz.
Değişelim mi? Yok ya, benim bakayım XP ne alabilirim ki? İnşallah yenilmeyiz. İnşallah sinir krizi geçirmem. Kim bağırıyor ya dışarı?
Hadi gel değişelim.
Değişmiyor.
Aa, Terizla var, değişmiyorum.
Kostümü güzelmiş ama ha. Arkadaşlar, bir çayımdan yudum alayım öyle seçeceğim. Ne alayım? Leş oldu bu ya. Şimdi arkadaşlar, İçimden bir his diyor ki Fredrinn al.
Ya abi.
Başka bir his de diyor ki atla. Leomord al diyor. Hangisi? Leomord mu Fredrinn mi?
Yaşlı dayı al.
Yok ya. Neyse arkadaşlar, bu maçlık Fredrinn oynayalım ya. Tank orman karışımı bir şey zaten.
Ben ne alayım?
Ne bileyim bir şey. <gasps> Karşıda kim var? Aa, şimdi ne alacağım bakalım? Fabusa.
Sanırım onu almak zorundayım.
Neyse arkadaşlar, ben çok iyi orman oynadığım için yani. Bu arada
Ya gel değişelim dedim sana işte.
video beğen, kanala abone ol, bildirimi de açın yeter. Memo nerelisin? Bana diyor. Lan yazamıyorum mesaj, ne anlıyorsun? Memo nerelisin? Bilerek soruyor. 53 nerenin plakası? Rize at mikrofonu sağa diyeyim. Bir dakika arkadaşlar.
Ya olmadı ya, yenildik ya.
Bence de yenilecek.
Bu karşı takım çok güçlü.
Şu Popol var ya beni doğrayacak.
Ya onu bırak, şey var karşı Terizla'yla mızraklı.
Ne?
Yine de var.
Bizde de Fredrinn var.
Ya iyi ya.
Karizmatik adam. Neyse arkadaşlar, ilk kez Fredrinn oynuyorum. Aslında ben bu karakterle oynamaya başlasam iyi oynarım ya. Neyse karşı takım acayip güçlü ya. Terizla nereye gidiyor? Mızrak, Fedrin. Galiba Minsitthar şey. Destek, pop. Lan bunlar ne yaşıyor?
İkisi de XP. Ama sanırım biri şey.
Oo.
Yani ne bileyim, at çöpe 3 tane şey var.
Ya. Aslında biz de karizmatik gözüküyoruz ha, bizim karakterler karizmatik gözüküyor. Baksana benim karakterin tipine. Seninkinin kafası beyaz olmasa tam olacak.
Yo işte 3 kişilik arkadaşız işte.
Ben bir çekirdek yiyeyim. Çık çık.
Sanırım işte diye.
Sesini az kısayım yoksa benim sesim duyulmayacak. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi buradan bunu alalım.
Ben koşayım en iyisi.
Sen koş koş. Bir şunu gideyim.
Sesi kim açmış?
Neyi?
Mikrofon.
Ben açmışım.
Kapağı şimdi kasar şimdi bu.
Ya niye kasacak? Kapatayım ha. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fredrinn oynuyoruz.
Allah bilir önümde kim var ya.
Ha. Lan kim var senin karşı? Kimse yok. Terizla var.
Şimdi gelir o ultisini.
Neyse arkadaşlar, bugün Fredrinn oynayalım dedim.
Aa geldi.
Ya şu uy.
Bom. Bom.
Çok belli. Seni kesecek ha.
Gelsin de.
Lan bizim
Bom.
siz Franco'yu tek mi sandınız lan he? Atın.
Ya abi iki defa basmıştım ne güzel.
Aa! Aldım ilk kilimi.
Çok güçlü lan.
Benim karakterim ulti.
Bu arada senden daha iyi oynayabiliyor ha.
Olur da bir tek ben mi iyi oynuyorum? Şimdi arkadaşlar buradan lanetli miğfer alıyoruz. Şöyle hızlı kes artık ya.
Şak.
Ama seninle çok antrenman yaptığım için nasıl kullanmam gerektiğini ve nasıl savaşmam gerektiğini biliyorum.
Evet. Yani benim faydam var senin iyi oynamanda.
Ya yere git.
Diyebiliriz kısaca.
Hepsi benim uğraşmalarım sayesinde.
<clears throat> Neyse okullar da başlıyor ya. Üf.
Allah belasını vermesin.
Şu okul bulan var ya. Teknoloji bittiğinde okulu yasaklayacağım ülkemde.
Ne? Senin ülken mi var?
Johnny. Ya gittim, ne yaptım? Gel buraya. Gel gel gel. Alabilir miyim? Benim adam niye böyle yürüyor ya?
Alamıyorsun, gelirim yardıma.
Gıcıma kat. Bir dakika arkadaşlar. Ne?
Koşayım. Yanına geliyor.
Dur dur. Dalan mı?
Koş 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 koş.
Şak. Eyvah. Dal dal dal.
Ya dalıyorum ben, ne yapayım?
Atla kafasına, atla kafasına atla. <laughs>
Ya. Ya abi otizm misin sen? Ya şimdi yok.
Ne oldu orada? Hadi gel gebeş alalım. Arkadaşlar ya tır sesi.
Ya gel lan, döveceğim seni.
Allah'ım yarabbim.
Bir şey yapmayı da beceremeyene.
Neyse arkadaşlar <laughs> bize boşla. Ne olur ya.
Çekil.
Bas bas çabuk ol. Aa! Git an oyala.
Ya vursana, sen ormancı değil misin?
Oyala şunu.
Ya bassana şeyini.
Ha bastım ona, hadi hadi.
Aha ulti var.
Benim de ultim.
Bom. Bom.
Ya öl.
Bom.
Ya. Ulti at.
Uğraşma. Geber. Geberme. Dur yardıma geliyorum.
Ya ama senin kafan şimdi mi geliyor?
Bom.
Öldükten sonra gel. Neyse arkadaşlar.
Çaktım hepsinin ağzına kudurmasınlar.
Emoş her zaman gibi özürlülüğünü yerine getiriyor.
Ben mi özürlüyüm?
Yok.
Beni gebertiyorlar. Beni öldürmeyin.
Mızraklıyla Terizla nasıl yan yana müttefik olur?
Ama resimlerinizi gördünüz mü? Çok komikti.
Ha, evet evet.
Takım ben taşıyorum.
Neyse ben doydum, çıkayım ha, burada daha rahat oynarım.
Takım taşıyana bak ya.
Evet bak takımı taşıyan.
Ya öldüm ben.
Arkadaş ya yok böyle bir şey ya.
Ya gelsenize yardıma.
Ya bana ne ya?
Öldüm sizin yüzünüzden.
Ya yapma.
Ya 2 saattir adam kesiyorum şurada.
İçme onu ya. Ne oldu? Baba mezarın cesedine bak.
Abi gelseydiniz alırdık bu arada.
Cesedine bak. Ne oluyor?
Allah belanı versin.
Ya ben ne yapayım? Orman kesiyorum ben.
Gel de yardıma. Sonradan geliyor. En azından ben koşarak geliyorum senin yanına.
Bu dönemde babana güvenmeyeceksin, bir de kellere. Şok şok. Ya sal ya. Az milyonlarını kestim ha.
Geberteceğim ha, göte bak.
Ya şerefsiz. Neyse. Oğlum teyze ışınlanıyor.
Yok ışınlanmıyor.
Hayır.
Yine az çaldım mı la? Jungle bana lan bana gelmiyor diyor.
Ya Terizla gelmiyor ki yanıma.
Lan baban hamalı mı var? Şerefsiz. Neyse ben şunu Franco'ya gideyim yoksa zırlayacak ya. Onunla uğraşamam ben. Şöyle bam.
Ya Terizla gel gel.
Ya ne yap? 50 tane ayağım yok. Bam.
Var senin.
Yardım et.
Ya ben de gebermek üzereyim.
Sal ya. Ne anası ne yapmış? Ha markete gitmiş sanırım başka. Bak kaç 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 kaç.
Ya
Kaç bırak bırak. Allah. Oo kaçtım mı? Helal lan Franco.
ben nasıl öldüm?
Benito Mussolini helal sana. Ne var? Ya ben yukarıda tutunuyorum ya.
Geber otizmli eşek. Ya neren tutunuyorsun, yeniliyorsun?
Maymun. Aptal sen ya. Ben burada ormanı keseceğim ya. Ya ne istiyorsun?
<laughs> Şekersiz içsin.
Midesiz ya. Çok iyi ormancı görevimi yerine getiriyorum ama ben büyüse gitmem lazım. Ah! Sal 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 ne olur sal.
Abi o
Ben ne yaptım ya?
götüm boktu seni.
Ya 50 tane parmağım var. Bak şimdi yukarıda tutunmaya çalışıyorum ben.
Sen otizmlisin.
Ananana.
Şimdi Terizla gelişti.
Gelişsin lan ne yapalım.
8 oldu seviyesi ya.
Hayat böyle devam ediyor. Oh.
Vallahi ne kadar dayanıyor, resmen yapabiliyorum şimdi. Zar zor dayanıyorum ona rağmen. Şimdi de kasmaya başladı. Ya ne ara geldi yanıma?
Danana anana oha.
Abi ya bu nasıl ya? İnternet gitti.
Ya ben ne yapayım ya? Ben bir şey indirmiyorum. Ben şimdi şunu bir alayım da kesem gidem ya.
Ya ben gitmiyorum aşağıya.
Ya ki. Ya ama sal beni, sal beni, beni sal.
Soruyor.
İn kardeşim beni sal. Gideyim beni bırak.
Ya gelişemedim sizin yüzünüzden. Takımı taşıyacaktınız.
Ya of buna bak.
Aa, sıkıştırdılar seni.
Ya gebeşi de verdik.
Geberdi.
Onunla değil ya. Aa verdik gebeş. Gebeş beleş gebeş verdim adamı. Ya git git. Gelme.
Aa sen kaçıyorsun zaten.
Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel çabuk.
Ya mızraklı geldi.
Ya boş ver alırız hadi hadi. Hadi.
Ya vuramıyorum ki.
Vur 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 vur. Hay kestik boş versene.
Ya.
Lan bu mızraklı niye bu kadar az vuruyor?
İnternet gitti.
Hadi alacağım. Alacağım. Ya bırakın beni ya.
Ya internet ya çıkıyorum ya.
Çıkma.
Ya bana ne ya? İnternet gidiyor, vuramıyorum adama.
Çıkma. Çıkma. Çıkma.
Sen de niye gitmiyorsun?
Ben de gideyim. Ya çıkma ya, oynuyoruz işte. Bizimkiler kesti onları.
Çok iyi oynuyoruz bu arada.
İntikamımızı aldılar. <laughs> Kusura bakmayın, Emoş soğuk çay içiyor.
Ya bak yine ya.
Yok mu?
Arkadaşlar Bedri böyle namussuz çıkarıyor. Yapma! Yapma! Senin karakter ne yapıyor lan?
Yapmayın lan.
Ne?
Karakter benim içime giriyor.
Oynamayı da bilmiyorsunuz ki.
Bak şuna ya.
Ne toplu adama dalıyorsunuz ne de bir şey yapıyorsunuz.
Ya ne yapayım? Uçan tekme mi atayım?
Ancak koşuyorsunuz.
Uçan tekme mi atayım adama?
Haritada dolaşıyorsunuz boş boş.
İlla bunu mu istiyorsun? İlla bunu mu istiyorsun?
Adamların ormancısını görmedin sanırım.
Ya, nesi varmış döşüyor alt tarafı.
Ne düşüyor?
Çay.
Senin seviyene bakıyoruz.
Lan.
Ferit'le bile daha fazla seviyesi.
Ya ne olacak? Ultim olsa bunu alacaktım ya.
Ya yürü sen de. Git boya boya.
Bitirdim boyamayı lan.
Bitmedi. Koş. Çayını iç.
İçtim.
Hayır daha var.
Ya bu bölüm rezalet oldu ya.
Kapat videoyu.
Kapatmayacağım. Sen gibi ezikler pes eder anca.
Ya yürü git. Adam gibi gelmiyorsunuz ki yanıma.
Çekimsiz ya çek.
Ağlama haydi oyna. Allah Allah arkadaşlar. Bedri oyunu terk etti ya, korktu. Ne yapalım, ben tek başıma dayanacağım artık.
Oynamayı bilmiyorsun ki.
Olabilir. Her şey
Gitti seçti en kötü karakteri.
her şey şey değil. Neydi oyun?
Ama yine güzel bir karakter seçebilirdin. Seçemez miydin?
Seçemezdim.
Seçerdin. Otizmli olduğun için onu seç.
<laughs> Sen karakter ne yapıyor?
Yeni oyun inmiş.
3-4. Kim o?
Free Fire mı? Ya Naruto zannettim ya.
Ha, var bizim. Yani Naruto. Lan senin karakter tek başına yargı dağıtıyor.
Ya yapıyor zaten.
Lan mızrak mı geldi? Kes şunu. Uy saç be. Ya bir tek ben kaldım.
Sen otizmlisin, o yüzden kalıyor. Sinirimi bozdum bu arada. Senin boktan oyunun oynamanla, tövbe tövbe.
Allah.
Estağfurullah, estağfurullah. Oynamayı bilmiyor bir de. Anaran eşek.
Ya arkadaşlar bu video çöp oldu ama izleyin siz yine de.
İzlemesen izleyen var ha.
Bir tane daha video çekelim ha, bu maç çöp. Söz bir dahaki videoda şey en iyi karakter seçeceğim. Bas bas bas. Ya ama bana bir tane salın. Para da 50 metre gerideyim ya. Ne yaşıyorsunuz? Aha. Ne oluyor? Şak.
Dalan mı? Dalayım mı? Yeni kesin. Vladimir Putin, Putin nereye gittin? Na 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 na. Honor of Kings. Na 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 na. Ya arkadaşlar bu maç Emor sattığı için bizi.
Ya yürü git, oynamayı bilmiyorsun.
Ne diyorsun? Kim artıyorsun?
Oyun indirelim. Ma indireyim mi?
Hayır ya. Şey indirsen yine aşağı aşağı. Olmuşum ya.
Dur lan, şu oyun yeni çıktı.
Lan vardı o zaten. Habeş maymunlarıyla oyun oynamak.
Çok eski değil mi ya?
Dalan mı? Daldım mızraklıya daldım, mızraklıya daldım, dal dal dal. Gel gel. Ya bunlar ne ya? Yargı. Lan! İttifaklık anlaşması imzalamışlar. 53 nerenin plakası? Rize.
Yo. Kim dedi sana?
Rize. Mesajda yazamıyorum ki. 30 mat ne ya?
Hani 20 maçtı?
30 20 işte 30'lu 23'e düşürdüm şimdi. Oo. Daha çok var ya.
Birazdan daha gel, biraz daha. Aa bak.
Ne?
Doymuş senin oyun.
Domination ya, bu güzel oyun da. Bizim telefondan açma.
Nasıl atmıyor?
Açıyor ama kasıyor da işte ya. Ben de çok kasmıyor ama kasıyor. Kasıyor. Haritayı hareket ettiremiyor. Senin karakter bana diyor ki beni takip et.
Takip et onu.
Kanka ben kaçıyorum, sen niye üstüme gidiyorsun?
2027.
Şunu ben üstüne atlayayım mı? Şok şok.
Gel siyaset konuşalım videoda.
Ne siyaseti? Cumhurbaşkanı izlesin de. Aha. O beni ara sokağa aldı yiyin. Ya arkadaşlar bu video yenilgiyle sonuçlandı, zaten çöp oldu video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu video bu kadarlıktı diyelim, zaten bitirdiler maçı.
Tüm haritalar var %100.
Neyse zaten maç teslim ver. Teslim ver, neyini kazanacağız ha. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu video bu kadarlıktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın diyelim. Başka da bir şey diyecek bir şey yok.
Bir daha gireyim ben.
Evet.
Girdim.
Bir sonraki videoda size özel bir şey yapacağım. Short videosu. Seslendirmen videosu yapacağım. Bir sonraki videoda short.
O short videosunu da izleyin ya arkadaş, batıyorum gitgide ya. Neyse, bu video bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayın. Geberin gidin.